Atatürk ve Milli Eğitim milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir diyen Atatürk eğitim konusunda çok önem verirdi. O bizzat düzenli ve sıkı bir öğrenim yapmış olmasından daima memnunluk ifade eder ve şunu tekrarlardı: Bir çocuğun normal tahsil devrelerinden geçerek yetişmiş olması şarttır. Öğretmenlik mesleğimde bana ilk önerisi şu olmuştu: Talebe her ne yaşta ve sınıfta olursa olsun onlara geleceğin büyükleri nazarıyla bakacak ve öyle muamele edeceksin. Atatürk çalışma yaşamında genellikle yorulmaz bir kudrete sahipti. Okumak onun için en büyük bir ihtiyaçtı. Yabancı dilden Almancayı da anlamakla beraber iyi bildiği Fransızca'da yazılmış eserleri okumaya yeğlerdi. Onun dikkatle okuduğu kitaplar siz okuyacak olsanız işaretlemiş olduğu şekilleri incelediğinizde kitabın bütün ilginç taraflarını belirtmiş olduğunu görürsünüz. Tarihi kitaplar daima harita ile izleyerek okur ve savaşlar için ayrıca krokiler çizerdi. En çok okumayı sevdiği konular tarih, coğrafya, filoloji, hukuk, sosyoloji, iktisat ve sanat okullarıydı. Roman az okurdu fakat şiirlerinden hoşlanır ve onları asıl şairlerinden ve güzel okuyan edip arkadaşlarından dinlemesini severdi. Onun en çok uğraştığı konulardan biri milli eğitim ve kültür işlerine ait idi. Hatta bazı zamanlar eğer Cumhur Reisi olamazsam Maarif Vekilliği olmak isterdim derdi. Okul programlarıyla bizzat meşgul olur, okutulan kitapları gözden geçirir ve özellikle tarih derslerini ulusun bilincini yükselteceğine inanır ve Türklük dünyasının tarihini bir bütün olarak uygarlık unsurlarına daha çok önem verilecek incelemesi ve okutulmasını isterdi. O Türk büyüklerinden Alparslanlar, Fatihler, Yavuz ve Kanuniler hayranı olmakla beraber bizzat uygarlık eserleri vücuda getirmiş olan Mimar Sinanlar ve Piri Reisler de ayrı bir değer verirdi. Çünkü devletin başındaki ordular yönetilmiş kişiler tarihte Türk şanını ne kadar yükseltmişse diğerleri de Türk dünyasının ölmez eserler vermişlerdir. Atatürk her devirde Türk'ün uygarlık yapısına hizmet eden her bireyin değerini takdir etmenin zorunlu olduğunu prensip olarak kabul etmişti. O 1935 yılında Türk tarihinin kurumuna itibaren diyor ki, Sinan'ın heykelini yapınız. Evet, bir gün Türk yurdunun güzel şehirlerinde her sabah ün salmış Türk büyüklerinin anıtlarını, heykellerini ulusun bir değerli bildiğini olarak dikilmelidir. Bu büyükleri örnek alacak ve daha üstün eserler meydana getirecek gençlerin, gelecek nesillerimizin değerleri arasında yer alacak şüphe var mıdır? Atatürk bu ideallerin gerçekleşmesine daima ulusal eğitim ve kültür alanındaki ilerlemeye başarmıştır. 1 Kasım 1937'de Büyük Millet Meclisi'nin açılış nutkunda bu düşünceyi doğrulayarak diyor ki, Büyük davamız en medeni ve en müreffeh millet olarak varlığımızı yükseltmektir. Bu yalnız kurumlarda değil, düşüncelerde ve temelde bir inkılap yapmış olan büyük Türk milletinin dinamik idealidir. Bu ideali en kısa bir zamanda başarmak, bir fikir ve hareketi beraber yürütmek mecburiyetindeyiz. Bu teşebbüste başarı ancak türeli adalette, bir planda ve en rasyonel tarzda çalışmak mümkün olabilir. Bu sebeple okuyup yazma bilmeyen tek vatandaş bırakmamak, memleketin büyük kalkınma savaşının ve yeni çatısını istediği teknik elemanları yetiştirmek, memleket davalarının ideolojisini anlayacak ve anlatacak, nesilden nesile yaşatacak fert ve kurumları yaratmak ve işte bu önemli ummedeleri ve en kısa zamanda temin etmek kültür vekaletinin üzerine aldığı büyük ve ağır mecburiyetleri işaret ettiğim ümmetleri, ilkeleri Türk gençliğinin dinamığında ve milletin şuurunda daima canlı bir halde tutmak üniversitelerimizi ve yüksek okullarımızı düşen başlıca vazifedir. Afet İnan, Atatürk hakkında hatıralar ve belgeler kısaltılmıştır. Afet İnan, 1908-1985 Selanik'te doğdu. Ailesi Balkan Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya göç etti. İlk öğretimini Eskişehir'de başlayan Afet İnan, 1920 yılında Ankara'da diplomasını aldıktan sonra 1921 yılında Alanya'ya taşındı. 1922'de Antalya'nın Elmalı ilçesinde bir okulda baş öğretmen olarak atandı. Öğrenime devam edecek Cumhuriyet'in ilk tarih profesörlerinden biri oldu. Türk medeniyeti ve inkılap tarihine ait 50'ye kadar kitabı ile çok sayıda makalesi vardır.